Herkese merhaba, ben Kremalı Tavuk ve Modlar Survivor'ın ilk bölümüne ve kanalımızın ilk bölümüne, yani ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdi, aa iki tane koymuşum yanlışlıkla. Özür dilerim, düzgün koyalım. Size işte ım, Superhuman Survivor modunu tanıtacağım. Şuna en son geçeceğiz. Aslında yararlı bir şey. Bu Superhuman Survivor, yani Superhuman modunun daha doğrusu Superhuman. İşte bu kataloğu, kataloğun kapağı gayet güzeldir. Önemli arkadaşlar. Burada kanal şeyde, yani kanal demişim, özür dilerim. Modda ne var ne yok onları gösterir. İşte burada da karakterler var. İşte D C Comics, Marvel Comics. İşte bunlar da bazı changelog'ları gösteriyor. Bu Amerikan çivi çok hoşuma gidiyor. Other Comics var, yani o Ninja Kaplumbağalar falan. Özelliklerini gösteriyor. Kısacası Harley Quinn'e girelim bir, şu tipsiz kadına. Harley Quinn e, diyor ki buradan işte Swift bir, Strength iki, Jump Boost üç diyor. Regeneration iki, Resistance iki and Step Assist diyor. Ve she is immune to poison diyor. Yani bu özellikleri biliyorsunuz büyük ihtimal. Diyor ki son özelliği iyi yani. Bir tek bence aralarından son özelliği güzel. Şey diyor. Bu kadın diyor dayanıklı diyor, yani şeylere dayanıklı. İksirlere da karşı dayanıklı. İksirler bu kadına işlemiyor. Şimdi bu tier'ların kesinlikle ve kesinlikle yapılacak, yani yapılması mümkün değil. Yapılacak bir şey yok. Yani yapabilecek adam, yani modun yapımcısı böyle bir şey yapmamış. Ama bu tier'lar, yani tier bir Blind Bag, tier bir kodu. Şu gerizekalı, şu gerizekalı, bir de şurada uzaktaki gerizekalılar var yani inek. Onlardan oluyor. Onlardan düşüyor. Tier ikilerse daha güçsüz. Nasıl diyeyim? Şu slime gibi şeylerden düşüyor yani. Daha güçsüz kişilerden düşüyor ya da işte karakterlerden düşüyor. Tier üç hmm, nasıl desem e, neydi onun adı ya? Ya Tier üç Creeper'dan düşüyor bildiğim kadarıyla. Tier dört e, Skeleton ve e, zombiden düşüyor olması lazım yani. Bildiğim kadar şu Tier üç ile Tier dört aynı bosslardan düşüyor, yani canavarlardan. Tier beş de yani bosslardan düşüyor. Tier beş hmm, Wither ya da işte Ender Dragon gibi bosslardan düşüyor.
Hmm. Bu arada ben yani bizim kanalımız üç kişilik. Ah, ne yazıyorum ben ya? Salam. Şimdi kaldığım yerden oluyor. İşte bu bu tier beşler bosslardan düşüyor yani oyunda hani eklenen bosslar falan var ya. Onlardan düşüyor. Peki bu nereden düşüyor derseniz bu da bosslardan düşüyor ama çok nadir düşüyor yani. O kadar nadir ki bulmanız aşırı zor. Bu tier'lar ne işe yarar? Tier'lara tier bire mesela sağ tıkladığınız zaman size tier birin bir eşyasını verir. Bu tier birlere daha çok giderseniz yani daha çok sağ tıklarsanız, aa çimen yedi. İlk defa görüyorum. Şaka. İşte daha çok bulursanız ya bu normalde şu an yaratıcılık modunda olmasak bitecekti, elimizdeki tier gidecekti. Ve biz bunun setini tamamlayamayacaktık. Biz bunlardan böyle şansımıza çıkarmaya çalışacağız. Yani şansımıza çıkarmaya çalışacağız. Ve çok havalı görünüyor. Bak git şuradan. Şansımıza işte öyle çıkarmaya çalışacağız. Ya öf, canım sıktım. Bak, siyah gözlü. İşte Peygamber Efendimiz siyah gözlü. Her neyse. Ama bunun için bayağı bir inek öldürmeniz gerekecek. Ya da koyun, domuz. Ne isterseniz. Gönlünüzden ne geçerse. Atalım. Tier ikiden Tier ikinin yani birinci bek Tier ikiden daha iyi bir Tier ikinin yani daha iyi çıkar. Tier üçten daha da iyi çıkar mesela yani. İşte bak onu çıkardı yani. Booster Gold Pants çıktı. Tier dörtten de iyi çıkar. Daha iyi çıkar. Bak Deep Gold çıktı. Bunu biliyorsunuzdur. Çok iyiymiş. Tier beşten artık en iyileri çıkar. Bakın ne çıktı. Kaptan Atom. Kaptan Atom'u biliyor musunuz bilmiyorum. O en güzel özelliklerden biri zaten. Bir dahaki partlarda izleyeceksiniz. Şu an sadece modun da modda neler olduğu, işte ne yapacağımız falan şey yapacağız. Ah, biraz sonra yapacağım şeyi şimdi gösterelim. Her neyse. Bunlardan sağ tıkladığınızda bakın bundan beş tane geldi gördüğünüz gibi. Bundan üç tane, bundan bir tane geldi. Ve bize bir tane daha point card geldi. Ben point kartımı daha önce almıştım ama. Her neyse. İşte bunları açıp açıp kendinize şey çıkarabilirsiniz. İşte bunu açıp bunu açıp çıkarabilirsiniz. Şunları da şey yapalım. Her neyse. Ya karakterim niye Steve ya? Ben Premium'la oynuyorum. Bu bug'dan dolayı Steve gözüküyor arkadaşlar karakterim. Onu en kısa zamanda halletmeye çalışacağım. Doğru yerde miyiz? Tamam.
Tamam, doğru yapmışız. Yerlere yönelmiyor. İşte bunlardan çıkan point kartlar ne işe yarıyorsunuz? Şurada gördüğünüz gibi e, şu an tam elimde tuttuğum point'in işte kutusunun üstünde bir tane point yazıyor. Üstüne bir yazıyor. Bunlar bazen işte pointlerden on lira çıkabilir. Bakın yirmi bir lira çıktı. İşte böyle ama bu point kartları sadece bir kez kullanabilirsiniz. Biz yine yaratıcı olduğumuz için istediğimiz kadar yapalım. İşte böyle bula bula bunlardan bunlardan başka hiçbir şekilde bulunmaz. Bula bula e, çıkarıyorsunuz bu point kartları ve para basıyorsunuz. Bu paralarla da mesela yani karakter satın alıyorsunuz. Hileci bir değilseniz mesela bakalım Thor itemları beş yüz lira. Tier beş mesela item M J lira. Bunları tamamlarsanız artık tamamen Thor oluyorsunuz. Wolverine mesela benim en sevdiğim karakterdir bu ara. İşte dört yüz liraya alabilirsiniz. Bunun için yani point card, yani şu blind box'lardan bulmanız zorunlu. Yoksa moda asla başlayamazsınız. Ama yani bir şu gerizekalının içinden sizce şu tier düşmesi mümkün mü? Otların içinden mi çıkıyor yani? Öldüreceğim seni. Acaba tier çıkar mı? Yani bilin, işte söyleyemiyorum işte. Ben tier diye alıştım. Evet, et çıkıyor. Ne çıktı ki? Böyle bir mod. Hatta biraz daha vaktimiz var. Size bir tane karakter tanıtayım. Niye tanıtayım acaba? Herkesin çok sevdiği bir karakter tanıtacağım. Bu arada işte karakterlere geçmişken size göstereceğim bir şey var. Şu an biz Süpermen'iz. Hemen şey alalım. Ah, yanlış yazdım. Yani Süpermen size bir onluk daha can ekler. Bakın hemen yeniliyoruz kendimizi. Siz slime'sınız. Ve çok kuvvetli vururuz bakın. Yani gördüğünüz gibi. Süpermensiniz, iyisiniz demektir. Ha şuna geçmedik, özür dilerim. Şu tier'lardan bir tane alalım diyecektim ki. Bu ıı, aslında çok işe yaran bir şey. Yani sizin bir şey çıktı tier'lardan işte boşu boşuna şeyiniz gitti. Adam öldürdünüz, kılıcınız hasarı gitti. Bir şey yapamıyorsunuz. Bu arada slime topu yenmiyormuş, tamam olsun. Bu o şeyi bunun içine atarsanız size para verir. Hemen göstereyim.
Bir tane mesela şunu alalım. Boş boşuna size istemediğiniz bir adam çıktı. Ya gidin şu slime oyuncuları. Attığınızda size para verir. Yok, atamadım. Size karşılığında para verir. Hiç de az para değil yani. kırk beş elli point falan veriyor. Yani boşu boşuna çıkardığınız bir tier'dan boş boşuna yani şey olmaması lazım, olmaması lazım. Bu da böyle güzel bir şeydir. Yani bu ki yani bu kesinlikle tıraş gibi bir şey yani çöp gibi bir şey. Sana çöp dedim, özür dilerim. Sen çok güzel gözüküyorsun. Neyse Superman'e geçelim. Hmm. Şimdi Superman'in normalde böyle bir görüntüsü var. Hemen F beşe basıp göstereyim. Arkadan böyle, önden böyle. Sizin gibi slime'lara da. Siz kim artistlik yapıyorsun? Ama bak tier düştü mesela. Tier bir düştü. Hayret, bunlardan tier iki düşerdi. Aha. Gördüğünüz gibi böyle ama bir tuşuna basarsanız kıyafetleri değişiyor. Yani tuhaf tuhaf kıyafetler var. Bence bu güzel. Tuhaf tuhaf Superman kıyafetleri var. Batman'e benziyor hatta. Şu benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekçi değil mi? Kardeşim. Susun. Burada Superman'lik yapmaya çalışıyorsun. Şimdi oyunun asıl tuşları R, F, G. Yani gördüğünüz gibi bunlardan genellikle şey yapıyor ve Superman çok hızlıdır. Ve geldiğimiz yeri kaybettim. Ve Superman uçabilir. Ve çok hızlı. Yani bakın, hıza bakın. Uçuyormuşuz böyle. Sanki Flash gibiyiz. Uçarken de aynı zarafeti gösterir. Bakın yani bir tuşa, bir ok, oka bassanız neredeyse buradan koyuna gidiyorsunuz ya. Evet, tahmin doğru çıktı. Ya, sana yumurta atacağım. Süpermen'im ama sana yumurta atacağım. Her neyse. R'ye bastığınızda, bir dakika yanlış yaptım. R'ye bastığınızda Superman yani böyle uzak yakın görebiliyor. Yakınları görebiliyor. Yani bakın şöyle basalım R'ye. Böyle biraz daha yakın görebiliyor. Gördüğünüz gibi. R, tekrar R'ye bastığınızda işte gidiyor bu yakınlık. Aa, Superman boot. Giymemiş biz ya. Giymiş tamam. Atacağım seni. Oha ya çok hızlı. Şöyle biraz yukarıdan. Ya ama fark ettiniz mi bilmiyorum.
Yani Superman. <laughs> Şuraya bir gidemedim. Şimdi bu Superman ya bir durun. R'den dediğim gibi yakınlaştırarak bakıyor. Şunları bir gebertmem lazım. Pislikler. Lanet pislikler. Aslında aklıma çok daha güzel bir şey geldi. Gidin yok olun. Yaşasın. Yaşasın kötülük. Şimdi şunu atalım. Seni sevmiyorum. Ya. Tamam. Ya. Tamam. G tuşuna bastığınızda domuzun yanına kadar gidiyoruz zaten. Niye gidemiyoruz ya? Allah Allah. Çok acayip bir nokta oldu. G'ye bastığınızda gözlerinizden ışın atar ve çok kuvvetli vurur. Gördüğünüz gibi tek domuz tekte, tekte attı. Çok uzun bir menzili olmayabilir ama güzel atıyor. Sonra F'ye bastığınızda böyle üflüyor, yani buz yapıyor. Bilirsiniz ya Superman böyle hortum yapıyor bildiğiniz. Böyle e, canavarları hortum yapıyor. Gebersinler diye. Ve bu uzağa fırlatır. Gerçekten çok uzağa fırlatır. Bakın. Çok güzel. Evet. Daha ne isteyebilirsiniz? G'den gözlerine ışın atıyor. R'den yakınlaştırıyor. Niye yakınlaştırmadım? Heh. Yani gayet de güzel bir karakterdir. İzle, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.